Bizim kızda bir isteyen varmış galiba. Akşam öyle annen zırvalayıp duruyordu. Ağzından bir şeyler kaçırdı. Ama tek anlayamadım. Sen biliyor musun kim olduğunu? Şey baba. Söyle kızım kimseye söylemeyeceğim merak etme. Sıdıkı teyzeler var ya. Ee? ablanın görüncesi ne oldu? Mıstolar. Mıstolar. Ulan şerefsizler! Kalk kız oradan, Bırak, kalk! Ne, yapıyorsun? ne bitirdin sen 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 de? Dua ettim babamsın! Abim gibi beni de kovacaksın değil mi? Ne diyorsun lan sen beynirsiz? Omuzlarının da belasını vereceğim ben! Ne? Sonra da sor, avukatta sor! Sen ne diyorsun Mesut'a? Sus kız! Allah belanızı versin sizin ben! Ama ben yapacağımı biliyorum! Ne diyor bu beyinsiz herif ya? Ne var lan? Gel lan şerefsiz, canını alacağım. Ne lan, lan, sen, gel lan buraya. Gel lan buraya. Bırak ya. beni lan. Gel lan buraya. Gel lan Bizim Mesra'nın durumu çok kötüymüş. Dün Abuzer abiyi gördüm de o anlattı. Nasıl kötüymüş? Dengesiz, davranışları çoğalmış. Ah şu babam var ya şu babam. Bir izin verse, izin verecek, getireceğiz hastaneye yatıracağız. O da iyi olacak. Kanımız bana lazım lan! Kanımız <laughs> <Tamam, deneyeceğim. gülüyor> <laughs> Gracias. Bestan Er, akli dengesinin yerinde olmadığı tespit edildi. Şu an akıl hastanesinde.